Merhaba Knight severler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün son fragmentimiz olan, Dark fragmentimiz olan son Dark fragmentimiz olan Greed. 100 tane fragmentimiz var ve bunların droplarını inceleyeceğiz. Bakalım son fragmentimizde neler alacağız? Hep birlikte inceleyelim. Hadi o zaman videoya geçelim. 100 tane fragmentimizi kırmaya başlıyoruz ve ilkinden Mirage alıyoruz. Güzel, devam edelim bakalım. Her seferinde zaten güzel bir tane Mithril set parçası daha aldık. Derken Sherion aldık. Bunu yakaladık. Bir tane Sherion aldık. Staff'ımız geldi ardından. Bir tane de ring atarsa çok da tatlı olur yani. Atmadı. Yapacak bir şey yok. Şartımızı aldık. Iron Bowl'a devam ediyoruz yolumuza derken <laughs> bir tane favorini aldık. İstedik, kırmadılar. Başka gelir mi? Helerit de geldi. Bakalım totemimizi aldık. Güzel. Shield'ımızı aldık. Sherion'umuzu da aldık. Dagger ardı ardına unik alıyoruz. Süper. Bir Sherion daha aldık. Çok tatlı oldu. Ama bu bozdu işte. O kadar drop'un arkasına gel sen aç seyirci. Olacak şey mi? Derken bir Holy Armor daha aldık. Devam. Bir tane fragment aldık. Lugas'ımızı da aldık. Ve bunları depoya kaldıralım ve devam edelim. Evet dostlarım, son 73 tane devam ediyoruz. Bakalım. Bir staff daha aldık. Güzel. Ardından başka bir staff daha aldık. Ama ardından SC'yi hemen yapıştırdı tabii yüzümüze tokat gibi. Yapacak bir şeyimiz yok. Iron Impact'le devam ediyoruz. Bir SC daha aldık. Bakalım bir yüzüğümüz daha olur mu? Bir ring daha alabilir miyiz? 60 taneden. 60.yı kırıyoruz ve Shell'le devam ediyoruz. Yüzük falan yok sana diyor. Derken Mithril Helmet aldık. Güzel. Devam edelim. Miraga itemimizi de aldık. Bir SC daha aldık. Avedor'umuzu da aldık. Hadi bakalım. Ardından Grab geldi. Ama bize hala bir takı borcum var kardeşim. Bir takı daha istiyorum senden derken bir fragment daha aldık. Teşekkür ederim. Iron Ring için yok. Emerald Ring için teşekkür ederim. Ama sen bana bir tane daha atarsın gibi duruyor. Hemen üstümüzü değiştirip gelelim. Evet dostlarım, son 42 tane kaldı ve devam ediyoruz. İlkinden AS SC'leri alıyoruz. Kötü bir başlangıç derken Skeleton Belt aldık. String of Skulls. Skulls Belt aldık. Bir tane daha Dark Fragment aldık ve devam ediyoruz. Mithril Set parçası da aldık. Kolluk aldık. Hem de Regue'nin. Çok güzel. Bir Sherion daha. Bakalım. Son 25 taneden bir tane daha Sherion aldık. Çok güzel. Sherion'umuzu da aldık ve devam ediyoruz şu an. Grab aldık. Bir tane daha senden takı istiyorum ama Imrik Ring olur. Fragment olmaz abi. Fragment atma artık bize. Hellblade atmış. Ben senden bir takı istiyorum. Bana bir takı vereceksin. Hemen vereceksin. Vermedi. <laughs> Ne yapalım? Üstümüzü bir değiştirelim. Hemen geliyoruz. Evet dostlarım, son 8 tane fragmentimize kaldık. İlkinden Mirage'ye güzel bir drop bekliyorum senden. Bana şöyle bir ring atsan gold bar olur. Hepsi olur şu an. Bana güzel bir item at derken garp attı. Yap bir gösterini. Son 4 tane kaldı. Son 2.
Adamsın ya. Vallahi yemin ediyorum sen bir tanesin. Kral Ring aldık. Abi çok iyi. Çok güzel. Kral Ring aldık. Çok güzel. Sonuncudan bir espri daha yapıp atar mısın dedim. Hızlıdan açsak. Olmadı. Evet dostlarım, 100 tane fragmentimizi kırdık. Hemen hesap bölümüne geçelim. Evet dostlarım, hesap bölümüne geldik ve inventörümüz bu şekilde. Tamı tamına 5 tane Dark Fragment attı. Bir tanesi Enemy, bir tanesi Slot, bir tanesi Werther. Ve şu anda inventörümüz bu şekilde olup şeyimiz daha güzel. Bir tane favorim, bir tane Imrik Ring, bir tane String of Skulls Belt, bir tane Kral Kings Earring, 4 tane Sherion'umuz, 3 tane Garp'ımız, bir tane Heliblood'umuz, bir tane Shield'ımız, bir Helenit'imiz, bir Staff'ımız, Avedon'umuz var. Toplamda bir taneymiş. Bir tane Dagger'ımız, 3 parça da Mithril parçamız bulunmakta. Bir Sherion daha çıktı. Hellblade'imiz var. Bir sürü item unik attı. Durumlar bu. Drop'undan çok memnun kaldığım bir Dark Fragment dahaydı fakat sonuncusuydu şu ana kadar. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Bir videonun daha sonuna geldik ama umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.